Diyorsun. Evet. Güzel. Yani eğlenceli oluyor. Gayet güzel gidiyor. Çiçek içseklerinde çalışmak nasıl ee, Valla çok güzel. Biraz yoracağım ama. Aldım. Kaç defa? Bir defa aldım. Hı hı. <laughs> ya işte. Hani <laughs> çiçekçiye çiçek vermek diyorum ya biraz saçma buluyorlar kafamıza çarparsınız falan diye. O yüzden pek veren olmuyor. Bir defa aldım. O da zaten bayağı bir gençtim o zamanlar. Kaç yıldır çiçek işle uğraşıyorsunuz? On senedir uğraşıyoruz işte. <laughs> kaldınız mı? Hı -hı, hiç almadım kızım. Alın. Şimdi siz ise sevgililere çiçek hazırlıyorsunuz. Evet. Sevgililere çiçek hazırlıyoruz. almak ister miydiniz? Almak istemem mi? İstem tabii. <gülüyor> Sevgiline <gülüyor> diyorum bir tane olsa da şimdi götüreydim. Sevgilim diyorum da buluyorlar bana. Amca yok mu peki? Hı, yok. <gülüyor> <gülüyor> evet canım. <laughs> Çocuklar aynı. Ben de hediye edeceğim çiçeğimi. Ne yapayım? Anca öyle olur. Ben böyle tamam. Bilmiyorum ama İki türlü olayı var. Birincisi biz sevgililer günü dünya için çalışma yaparken bir taraftan da Hollanda bizim için bu sefer çalışma yapmaya başladı. İnanılmaz bir ithalat başladı. Şu anda bütün güller ithal pozisyonda diyebiliriz. Yani biz döviz kazandırırken dünya biz dünyanın dünya sevgililerini mutlu ederken Avrupa'da bizi bu sefer bizim sevgililerimize bizim e, ulaşmaya çalışıyor. Burada bir zıtlık var. Bunun nedeni de e, güle ağırlık vermesinden e, Türkiye'nin e, ve şu anda da Kenya üreticisi, e, Kolombiya üreticisi e, birçok gülünü buraya yolluyor. E, biz de e, yaklaşık bu dönem içinde daha çok karantin ve cerber olmak üzere. 20 milyon dallık bir kapasiteyi şu anda gerek buketler yaparak gerekse özel günde süpermarketlere çalışarak yapıyoruz. Daha çok kırmızı renklerde sevgililer günü olduğu için bir ihracatımız var bu dönemde. Ee, tabii, e tabii üzücü olan e, tarafı dünyada global bir e, kriz var ve Sevgililer Günü'nde de bu sene e, gerçekten fiyatlar çok uygun. E, dediğim gibi Rusya'daki krizden, Ukrayna'daki krizden Avrupa'da Avrupa'daki krizden dolayı çiçek fiyatları geçmiş yıllara göre %20-30 oranında daha düşük e, ihrac ihraç etmek zorunda kalıyoruz. Gerekse para, parametreden, e, pariteden dolayı, pariteden dolayı e, daha düşük e, ihraç ediyoruz. E, gene 18 ülke e, bu sene Sevgililer Günü'nde ihracat olacak. Ee, ve gene 4-5 milyon dolarlık bir ihracat beklentisi var. Artık son günleri. Bundan sonra da e, hedefimiz e, iç pazardaki e, açıkları kapatabilmek. Çünkü e, biz ihracat hedeflediğimiz kadar, dediğim gibi ithalat da e, Türkiye'ye geliyor. En azından Avrupa bittikten sonra Türkiye pazarını daha ucuz ve daha kaliteli içeriklerle girerek bizim sevgilerimize mutlu ederiz. Yardımın buraya gel.